CFMOTO iki yüz elli N K ve Bavav N S iki yüz, iki güçlü rakip. CFMOTO iki yüz elli N K, modern ve agresif tasarımıyla dikkat çekiyor. Full L E D aydınlatmalar ve dijital T F T ekranıyla premium bir his veriyor. Performansına gelince, iki yüz kırk dokuz cc motoru yirmi altı nokta beş beygir güç üretiyor, bu da onu güçlü kılıyor. Öte yandan, Bavav N S iki yüz, sportif ve aerodinamik yapısıyla gençlerin gözdesi. yüz doksan dokuz nokta beş cc motoru yirmi dört nokta beş beygir güç sağlıyor, hafif yapısıyla daha atik bir sürüş sunuyor. Şasi açısından CFMOTO, daha rigid bir yapı sunarken, N S iki yüz şehir içi kullanımda daha yumuşak bir sürüş sağlıyor. Teknoloji konusunda CFMOTO önde, T F T ekranı ve modern özellikleriyle dikkat çekiyor. Fiyat ve yakıt tüketimi açısından ise N S iki yüz daha ekonomik ve bütçe dostu. Sonuç olarak, CFMOTO iki yüz elli N K, güçlü motor ve modern tasarım arayanlar için idealken, Bavav N S iki yüz, hafif ve ekonomik bir seçenek sunuyor. Hangisini tercih edersiniz?